Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Bugün çifte şans kartlarını kazıyacağız. Daha önce bir süper altın ile başlayalım arkadaşlar. yirmi bin, yüz elli, elli, bir yüz elli daha, bir yirmi bin daha, iki bin beş yüz, beş bin, bir iki bin beş yüz daha ve bir beş bin. Bonuslarda elmas, yüzük ve taç. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımla devam ediyorum. Arkadaşlar biraz rahatsızım, sesimden de anlaşılıyordur. Kusura bakmayın. bin, yüz elli, bir yüz elli daha, yüz, on bin, beş bin, bir bin daha, kırk bin ve on bin. Bonuslarda taç, atnalı ve yüzük. Evet arkadaşlar, çifte şans kartlarını kazımaya başlıyorum. Kazanan numaraları hızlıca kazıyorum. otuz dört, yirmi dokuz, yirmi altı, on bir, yirmi dört ve dokuz. Bakalım bu numaraları bulabilecek. Evet, dokuzu bulduk arkadaşlar. üç yüz T L buradan aldık arkadaşlar. Evet, dokuz ve üç yüz T L'yi aldık arkadaşlar. otuz sekiz, bir, otuz yedi, yirmi bir, on dokuz, otuz iki, otuz beş. Evet, bir yoncamız var. bin T L'lik bir ödül. İki yonca daha bulmamız lazım. Ekstra bin lira daha kazanabilmemiz için. beş, altı, yirmi dokuz. Evet, bir yirmi dokuz daha var arkadaşlar. üç yüz T L'de buradan aldık. altı yüz T L'ye ulaştık. on üç, on bir. Evet, bir on bir de var. üç yüz T L'de buradan aldık. Evet, dokuz yüz T L'ye ulaştık arkadaşlar. sekiz, on yedi, yirmi iki, kırk beş. Evet, bir yonca daha çıktı arkadaşlar. bin T L'yi kazanabilmemiz için bir yonca daha gerekiyor.
otuz üç, yirmi dört. Evet, bir yirmi dört daha var. üç yüz. Evet arkadaşlar, üç yüz T L'de buradan geldi. bin iki yüz T L'ye ulaştık. on altı, yirmi beş ve on beş. Arkadaşlar bin iki yüz T L bu karttan para yaptık. Sıradaki çifte şans kartıyla devam ediyoruz arkadaşlar. yedi, otuz dört, on dokuz, otuz iki, iki ve yirmi dört. Bakalım bu numaraları bulabilecek miyiz? Evet, yirmi, on bir, altı, üç. Evet, bir yoncamız var. Yoncada iki yüz T L. Muhtemelen yoncalar çıkacak gibi tahmin ediyorum. yirmi altı, otuz yedi, kırk dokuz, kırk bir, on dört, kırk altı, otuz dört. Evet, bir otuz dördümüz var arkadaşlar. iki yüz T L buradan aldık. Evet, bir yonca da buradan çıktı. iki yüz T L daha alabilmemiz için bir yonca daha gerekiyor. kırk sekiz, on, bir, kırk üç, yirmi iki, otuz beş. Evet arkadaşlar, bir yonca da buradan çıktı. iki yüz T L'de buradan aldık. Bu kartımızda dört yüz T L'ye ulaştık. Devam ediyorum. otuz, yirmi dokuz, sekiz ve kırk iki. Arkadaşlar bu kartımızda dört yüz T L, bin iki yüz T L'de buradan bin altı yüz T L para yaptık. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmanız için like'larınızı bekliyorum. Sevgiler, saygılar.